İkinci Dünya Savaşı yıllarında tıp fakültesinden ayrılıp felsefeye devam eden, ancak bu bölümü de terk eden Ferit, yüksek kaldırımda konaktan bozma bir pansiyonda kalmaktadır. Annesini ve iki ablasını veremden kaybetmiş, savaş nedeniyle Londra'daki babasından da haber alamamıştır. Pansiyonda kaldığı ilk günlerde bir takım normal üstü ve parapsikolojik olaylar yaşayan Ferit, bunları sahip olduğu materyalist ve pozitivist kültürle açıklamaya çalışır. Ne var ki kendince ulaştığı sonuçlardan tatmin olmaz. Tereddüte ve şüpheye düşer. O arada bu tür konuları pansiyonu yöneten dindar bir kişi olan Odabaşı Vafi Bey'le de tartışır. Zaman zaman Vafi Bey'in telkini altına girerse de bu durum kısa sürer ve Ferit yine mantıklı bir açıklamaya varamamanın sıkıntısıyla bocalar durur. Bu psikolojinin etkisiyle duygusal bir yakınlık duyduğu Selma'ya da bir türlü bağlanamaz. Selma, yüksek tabakanın oturduğu Osman Bey çevresine mensup olmasına rağmen aşırı eğilimleri bulunmayan sade bir genç kızdır. Ferit, ondan ayrı kalınca tamamıyla yalnızlaşır ve bir takım normal üstü halleri yaşamaktan kurtulamaz. Aynı pansiyonda kalan ve Ferit'in yaşadıklarına tanık olan Sorbonne mezunu felsefe öğretmeni Yahya Aziz Bey, ona yardımcı olmaya çalışır. Olayları sabit bir fikirle açıklamayan, her türlü ihtimali dikkate alarak sağlıklı bir sonuca varmaya çalışan Yahya Aziz, Ferit üzerinde etkili olur ve ondaki bazı endişeleri ortadan kaldırır. Yahya Aziz'den gelen telkinle kendini nispeten toplayan Ferit, teyzesinin öldürülmesi sonucunda kendisine miras kalan parayla yine Yahya Aziz'in tavsiyesine uyarak Büyükada'da bir pansiyona taşınır. Buradaki pansiyon yüksek kaldırımdakine göre daha güzel ve daha rahattır. Adada kaldığı ilk günlerden itibaren huzura kavuşan Ferit, bir gece pansiyonun ölmüş sahibesi Matmazel Noraliya'nın koltuğunda ve resmi karşısında mistik bir tecrübe hali yaşar.
Bu hal onun için bir dönüm noktası olur. Daha sonra pansiyonun idarecisi Madame Fotika'dan Noraliya'nın hayat hikayesini dinleyen Ferit, ona hayranlık duyar. Matmazel Noralia, içine sürüklendiği bunalım kasırgasından mistik felsefeye sığınarak kurtulmuş, hidayete ermiş bir kadındır. Yahya Aziz, Matmazel Noraliya'nın hayatı ve felsefesi etrafında bir takım yorumlar getirerek Ferid'i aydınlatır. Sonunda şüphe, tereddüt ve sıkıntılardan sıyrılan Ferit, huzura kavuşmuş olarak tekrar Selma'ya döner. Döner.